Selam, ben Alepha. Bu videoda Hysilens'dan bahsedeceğiz. Hysilens fiziksel bir Nihility karakteri. Hysilens bir D O T karakteri. Dolayısıyla girebildiği takımlarda D O T karakterleri bulunuyor. D O T etkisi bir debuff, yani olumsuz etki sayılsa da Acheron gibi bir D P S için Hysilens mutlak bir tercih değil. Çünkü Hysilens D O T etkileri sayesinde kişisel hasarını artırabilen bir main ya da sub D P S. Acheron'un ihtiyacı olan şey ise ağırlıklı olarak kendi hasarını artırabilecek olan bir destek. Hysilens'ın girebildiği takımlar D O T takımları olduğu için ve D O T takımları şu an Kafka olmadan oynanamadığı için Hysilens'ın ya da direkt D O T takımlarının Kafka'ya ihtiyacı var. Bu yüzden eğer D O T takımı kurmak istiyorsanız ve Kafka'nız yoksa ya da Kafka almak istemiyorsanız Hysilens almayın. Bence Honkai Star Rail D O T karakterleri konusunda çok büyük eksikliklere sahip. Hysilens D O T takımlarının eksikliklerini giderebilmiş bir karakter değil. Kafka'nın buff almasıyla bu eksikliklerden birisi giderilmiş olsa da D O T'nin hala iyi desteklere ihtiyacı var. Hysilens'ın gelmesi D O T takımlarını birkaç yama boyunca oynanabilir kılacak olsa da eğer böyle bir iki yılda bir sadece bir tane D O T karakteri getirmeye devam ederlerse D O T takımlarından eser kalmaz. D O T ne demek bilmiyorsanız ilk önce onu açıklayalım. D O T yani Damage Over Time, kelime anlamıyla zamanla hasar veren etki demek. Honkai Star Rail'de D O T etkisi için geçen zamanı düşmanların tur sırası belirliyor. Yani düşmanlar sıraları her geldiğinde D O T hasarı alıyorlar. Tüm D O T etkileri bir debuff, yani olumsuz etki sayılıyor. Zaten bu yüzden D O T karakterleri hep Nihility path'inden oluyorlar. Honkai Star Rail'de toplam dört farklı elementin D O T etkisi var. Bir de Black Swan'ın kendi D O T etkisi olan Arcana, Jiaoqiu'nun ise Ashen Roast etkisi var. Ama onlar da kendi elementlerinin D O T etkileri olarak sayılıyorlar. Karakterler D O T etkisini düşmana iki farklı şekilde veriyorlar. Karakterlerinizin kendi kitindeki özelliklerle veya düşmanın element zayıflığını kırdığımızda düşmana D O T etkisi veriyoruz. D O T etkilerinin hasarı bu iki farklı duruma göre değişebiliyor. Hysilens ise kendi türündeki ilk ve tek karakter. Fiziksel D O T'sini düşmana yalnızca düşmanın fiziksel zayıflığını kırdığında verebiliyorduk. Fizikselin break hasarı da diğer elementlerinkine göre yüksekti. Bu yüzden Bleed yüksek hasarlar verebilen bir etkiydi. Ama Bleed'in D O T etkisini kendi kiti sayesinde verebilen bir karakter yoktu. Hysilens bu açığı kapatıyor. Ama Hysilens kitindeki bir özellik sayesinde düşmana diğer elementlerin D O T etkilerini de verebiliyor. Bundan biraz sonra bahsedeceğiz. Break harici normal D O T etkilerinin hasarı genel olarak karakterlerinizin etkileri manipüle etisine ve atak oranlarına göre yükseliyor. D O T crit atamayan bir etki. Dolayısıyla karakterlerinizin sahip olduğu crit damage ve crit rate bu etki için önemsiz. Karakterlerin D O T hasarı genel olarak atak ile artsa da, karakter hangi elementin D O T etkisini veriyorsa o elementin damage boost küresini verirseniz o elementin D O T etki gücü de artıyor.
Karakterler kendi kitlerinde spesifik olarak D O T etkilerinin hasarını artırabiliyorlar. Tüm hasar türlerinin hasarını artırabilen vulnerability etkileri de D O T etkilerinin hasarını artırabiliyor. Mesela Ruan Mei veya Tribbie'nin kendi kitinde bulunan All Type Resistance Penetration ya da herhangi bir Lightcone'da bile görebileceğiniz karakterin düşmana verdiği hasar şu oranda artar benzeri destekler buna örnek verilebilir. Düşmana olumsuz bir zayıflatma veren defans azaltımı gibi etkiler de D O T'nin hasarını artırabiliyor. Zayıflığı kırılmış olan düşmanların aldığı D O T hasarı da daha yüksek oluyor. İçinde aylık Express Supply Pass, üç yüz otuz Oneiric Shard ve bin doksan Oneiric Shard paketi bulunan çekilişe katılmak için sponsorum hesap nokta com nokta tr'nin sitesine giriş yapıp üstteki çekilişler kategorisine tıklayarak benim adıma açılmış olan çekilişe katılabilirsiniz. Eğer Oneiric Shard paketlerini daha önce almadıysanız bonuslarıyla birlikte geliyor. Düşmanlar sıraları geldikçe D O T hasarları alsalar da karakterler kendi yetenekleriyle bu etkileri patlatarak düşmanların sırası gelmeden önce hasar almalarını sağlayabiliyorlar. Bu etkileri bu kadar sık tetikleyebilen ve D O T etkilerini patlatabilen en iyi karakter Kafka. D O T takımlarının Kafka'ya ihtiyacı olmasının sebebi de bu. Hysilens takımındaki bir karakter düşmana saldırdığında belli bir ihtimalle düşmana D O T etkisi veriyor. Bu etki Wind Shear, Bleed, Burn ya da Shock etkileri arasından seçiliyor. Öncelikli olarak düşmana farklı bir etki verilmeye odaklanıyor. Yani Hysilens düşmana bu etkilerden birini vermeden önce düşmanda zaten bu etkilerden biri ya da birkaçı varsa Hysilens düşmanda olmayan etkiyi veriyor. Kısacası düşmanda rüzgar ve ateş D O T'si varsa ama elektrik ya da fiziksel D O T'si yoksa Hysilens elektrik ya da fiziksel D O T'si veriyor. Eğer düşmanda dört durumun hepsi varsa o zaman artık rastgele birini veriyor. Düşman Wind Shear, Burn ya da Shock etkisindeyken sırası her geldiğinde Hysilens'ın atak oranının yüzde yirmi beşi kadarıyla D O T hasarı alıyor. Düşman Bleed yani fiziksel D O T etkisinde ise sırası her geldiğinde H P'sinin yüzde yirmisi kadarı ve Hysilens'ın atak oranının yüzde yirmi beşi kadarıyla D O T hasarı alıyor. Bu hasarın bir kısmının H P oranına göre belirlenmesinin sebebi Bleed etkisinin düşmanın H P'sine bağlı olarak artıp azalması. Bunu Hysilens'ın kitine de ekleyerek Bleed etkisinin hasarını artırmak istemişler. Hysilens skillini kullanarak düşmanların alacağı hasarı üç turluğuna yüzde yirmi artırabiliyor. Bu bir vulnerability etkisi olarak sayıldığı için tüm takımın düşmana vereceği D O T etkilerinin hasarını artırmış oluyorsunuz. Ayrıca Hysilens bu yeteneğiyle düşmana hasar da veriyor. Ultimate ile bir alan açıp karşısındaki tüm düşmanlara hasar veriyor. Bu alandaki düşmanların atak oranı yüzde on beş, defans oranı da yüzde yirmi beş azalıyor. Alandaki düşmanların üstündeki her bir D O T etkisi başına Hysilens o düşmanlara kendi atak oranının yüzde sekseni kadarıyla fiziksel D O T hasarı veriyor. Bu hasar takımdaki bir karakterin sırası her geldiğinde ya da takımdaki karakterlerin bir saldırısı sırasında tetikleniyor ve maksimum sekiz kere tetiklenebiliyor. Alan üç tur boyunca etkin oluyor ve Hysilens'ın her sırası geldiğinde etkinin geçerlilik süresi azalıyor.
Hysilens'ın ilk trace'ini açtığınızda savaş başlangıçlarında Hysilens'ın alanı üç turluğuna etkin oluyor. Hysilens alan açtığı zaman bir tane skill point yeniliyor. İkinci trace sayesinde ultimate kullandığı zaman eğer düşman üstünde D O T etkileri varsa D O T etkileri direkt patlıyor ve ederlerinin yüzde yüz ellisi kadar hasar veriyorlar. Buradan Hysilens'ın en önemli yeteneğinin ultimate olduğunu anlıyoruz. Üçüncü trace'i ise Hysilens'ın yüzde altmışı geçen her yüzde on effect hit rate oranı için hasarını yüzde on beş artırıyor. yüzde doksana kadar artırabiliyorsunuz. Yani elde etmesi gereken hit rate oranı yüzde yüz yirmi. D O T etkileri belli bir oranda gerçekleştiği için Hysilens'ın hit rate'e ihtiyacı var. Bu statla etkilerin gerçekleşme oranını garantiye çekebiliyoruz. Hysilens'ın etkilerinin garanti olarak gerçekleşmesi için sahip olması gereken hit rate oranı aslında yüzde altmış yedi. Ama son trace'indeki güçlendirme dolayısıyla yüzde yüz yirmi hit rate'e sahip olması gerekiyor. Yani yüzde altmış yediden sonraki her yüzde on artış Hysilens'ın etkilerinin gerçekleşme oranı değil, hasarını artırıyor. Hysilens'ın Light Cone'u güzel olsa da E biri yüksek bir farkla çok daha iyi. Hatta E bir Kafka ve E bir Hysilens arasından tercihiniz E bir Hysilens olmalı. E bir Hysilens E bir Black Swan'dan da daha iyi. E birinde Hysilens takımda olduğu sürece tüm takımın D O T etkilerinin hasarı yüzde yüz on altı artıyor. Hysilens yeteneği sayesinde düşmana dört farklı D O T etkisinden birisini verdiğinde aynı etkiyi tekrar verebiliyor. Diğer D O T karakterlerinin E biri bu kadar verimli değil. E ikisinde Hysilens'ın açtığı alan aktifken üçüncü trace'indeki etki takımındaki tüm karakterlere aktarılıyor. Yani mesela takımda Kafka varsa Kafka'nın yüzde altmışı geçen her yüzde on hit rate için hasarı artmaya başlıyor. E dördü Hysilens'ın açtığı alan aktifken düşmanların all type resistance oranını yüzde yirmi düşürüyor. Yani düşmanların element hasarlarına karşı direnci azalıyor. E altısı sayesinde Hysilens'ın alanı aktifken ultimate ile tetikleyebildiği D O T etkisi sayısı sekizden on ikiye çıkıyor. Ayrıca bu etkilerin çıkardığı hasar yüzde yirmi artıyor. Kendi Light Cone'u hit rate oranını yüzde kırk artırıyor. Düşman Hysilens'ın olumsuz bir etkisi altındaysa yüzde seksen ihtimalle üç turluğuna Enthrallment adındaki etkiyi elde ediyor. Benzer türdeki etkileri stackleyemiyorsunuz. Yani aynı takımda birden fazla karaktere bu Light Cone'u vermeyin demek istemişler. Bu etkiye sahip olan düşmanlar Hysilens'ın olumsuz etkilerine maruz kalınca aldıkları D O T hasarı yüzde beş artıyor. Her farklı olumsuz etki, yani kısacası Hysilens'ın düşmana verdiği her debuff, D O T hasarını yüzde beş artırıyor ve bu altı kez stacklenebiliyor. Yani D O T hasarlarını yüzde otuza kadar artırabiliyorsunuz. Takımınızdaki karakterleriniz bu etkiye sahip olan düşmanlara saldırdığında speed oranları üç turluğuna yüzde on artıyor. Kendi Light Cone'u çok iyi olsa da kullanabileceği alternatifler var. Black Swan ve Jiaoqiu'nun kendi Light Cone'larını kullanabilir. Ama free to play bir tercih olarak verebileceğiniz en iyi Light Cone Eyes of the Prey. Bu Light Cone sayesinde hit rate ihtiyacının bir kısmını karşılar ve D O T hasarı artar. Bunun dışında Good Night and Sleep Well veya It's Showtime de verebilirsiniz. Ama bu Light Cone'lar hit rate vermediği için yüzde yüz yirmi hit rate'e ulaşmakta zorlanabilirsiniz.
D O T karakteriniz Kafka değilse verebileceğiniz tek bir relic seti var. O da Prisoner. Prisoner seti atak oranını artırıp karakterin D O T hasarının düşmanın defansının yüzde altısını görmezden gelmesini sağlıyor. Bu seti veremiyorsanız iki parça halinde atak veya speed veren relicleri birlikte kullanabilirsiniz. Ornament olarak yeni seti kullanabilirsiniz. Bu set zaten bariz bir şekilde D O T karakterleri için getirilmiş. Bu setin tam desteğini alabilmek için karakterinizin atak oranı üç bin altı yüz olmalı. Ama bu orana savaş içinde ulaşabiliyorsanız o da geçerli olur. Bunun dışında Glamoth, Space Healing Station veya Hit Rate desteği için Pan Cosmic verilebilir. Hysilens'ın hasarının yüzde doksan artması için yüzde yüz yirmi hit rate'e sahip olması gerektiğini söylemiştim. Ama bu orana ulaşamıyorsanız yüzde altmış yedinin altına düşmeyecek şekilde yüzde yüz yirmiye ne kadar yakın olursa o kadar iyi olur. Bu yüzden body kısmında hit rate vermelisiniz. Eğer alt statlarda yeterince hit rate bulabiliyorsanız atak da verilebilir. Taban speed oranı yüksek olduğu için yüz otuz dört speed'e ulaşmanız kolay. Bu yüzden atak ayakkabı vermek daha iyi oluyor. Eğer hızlı ve aktif bir şekilde Hysilens kullanacaksanız yüz otuz dörtten sonra en iyi oran yüz altmış speed. yüz altmış speed ile Hysilens'ın sırası daha sık geleceği için hızlı düşmanlara karşı iyi bir performans sergiler. Kafka şu anki haliyle D O T takımlarında kullanırken ideal olarak Eagle setini kullanmalı ve yüz altmış yedi speed'e sahip olmalı. Kafka hızlı olacağı için takımdaki karakterlerin de hızlı olmasının bir zararı olmaz. Hatta faydası olur. Ama yine de Hysilens atak oranına ihtiyacı olan bir karakter olduğu için atak ayakkabı kullanmak daha avantajlı. Tabii atak ayakkabıyla yüz otuz dört speed'e ulaştığınızı varsayıyorum. Element Boost kürelerin D O T hasarlarını artırdığını söylemiştim. Hysilens'ın Bleed hasarını artırmak için fiziksel hasar boost küre kullanabilirsiniz. Ama Hysilens Bleed de dahil dört farklı elementin D O T etkisini verebildiği için atak küre daha mantıklı oluyor. Özellikle de ultimate hasarının artması için atak küre daha iyi. Ama atak küreyle çok fazla atak oranına sahip oluyorsa fiziksel hasar boost'u vermek daha iyi olur. Hysilens maksimum enerji miktarı düşük bir karakter. Ultimate'ini etkinleştirmek için istediği enerji miktarı az olduğu için atak robe kullanabilir. Özellikle de üç bin ve üzeri atak oranına ulaşabilmek için atak robe daha iyi olur. Ama yeterli atak oranına robe olmadan ulaşabiliyorsanız enerji robe verebilirsiniz. Ultimate'ini daha sık kullanırsa açtığı alanın etkisinin her türlü etkin olmasını garantilemiş olursunuz. Evet, sonunda takım arkadaşlarına geldik. Evet, takım değil takım arkadaşları çünkü girebileceği bir takım var zaten. O da D O T takımları. Şu an Hysilens ve D O T takımlarının Kafka'ya ihtiyacı var. Kafka'nın olmadığı bir D O T takımının hasarı çok yüksek olmaz. Kafka yerine Black Swan kullanabilecek olsa da aynı performansı gösteremezler. Kafka tüm yetenekleriyle düşman üzerindeki D O T etkilerini patlatabiliyor. Eğer düşman sırası geldiğinde üzerindeki debuffları ya da D O T etkilerini kaldırabiliyorsa, Kafka'nın olmadığı bir takımda düşmana iyi hasarlar verebilmeniz çok mümkün değil.
Hysilens düşmanın üzerindeki D O T etkilerini ultimate'ini kullanarak patlatabilse de bunu Kafka kadar sık bir şekilde yapamıyor. Kafka'yı Hysilens ile D O T takımlarında kullanırken Relic olarak Eagle veya Lightcone olarak Tutorial Mission vermelisiniz. Speed'i yüz altmış yedi olmalı. Hysilens'ın takımına girebilen bir diğer karakter Black Swan. Hysilens, Kafka ve Black Swan üçlüsünün bir süre boyunca güçlü olacağı kesin. Ama bunun ne kadar uzun süreceğini izleyip göreceğiz. Düşmanlar her D O T etkisi aldıklarında Black Swan o düşmanlara Arcane etkisi veriyor. Arcane etkisi rüzgar elementinin D O T'si sayılıyor. Arcane toplam elli stack'e kadar biriktirebiliyor ve her biri düşmanın üzerindeki D O T etkisinin hasarını yüzde on iki arttırıyor. Kafka'nın düşmana sürekli D O T etkisi verebilmesi ve bu etkileri patlatabilmesi sayesinde Arcane stacklerini düşmanın üzerinde sık sık biriktirebiliyordu. Takımda Hysilens'da olunca bu etkileri stackleme oranı ve hasar vermek sıklığı doğal olarak arttı. Black Swan düşmanların defans oranını da düşürebildiği için D O T hasarına ekstra bir desteği oluyor. Bu üçünün yetenekleri birbirleriyle uyumlu olduğu için hepsi birbirlerine destek oluyor aslında. Bu sayede Hysilens'ın D P S potansiyeli ve hasarı da artmış oluyor. Ama D O T takımları için Kafka'ya ihtiyacınız olsa da Black Swan'a ihtiyacınız yok. Üçüncü kısma birçok karakter girebilir. Ruan Mei D O T takımları için hala iyi bir tercih. Ruan Mei'nin düşmanın sırasını geriye atması bazı durumlarda sıkıntı yaratabilir ama bazen de faydası olabilir. Böyle bir durumda düşmanın üzerine daha fazla etki verip etkileri daha çabuk patlatabilirseniz faydası olur. Verdiği tüm destekler D O T hasarını arttırır ve neredeyse hiç skill point sorunu yaşamamanızı sağlar. Bu takıma girebilen karakterlerden birisi Robin. Robin karakterlerinizin sırasını öne çekerek onların düşmana daha fazla D O T etkisi verebilmesini ve bu etkileri daha sık patlatabilmelerini sağlar. Ayrıca verdiği atak desteği de bu takımın işine yarıyor. Ama Robin ultimate kullandığında kendi sırası gelmediği için genelde pek skill point yenileyemeyen bir karakter. Takımın yeterince hızlı değilse bir sonraki ultimate'ini de dolduramayabiliyor. Ruan Mei ile benzer destekleri verip Dans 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 Light Cone ile takımın sırasını öne çekebilen Tribbie'yi de kullanabilirsiniz. Tribbie'nin kişisel hasarının olması takımın genel hasarına katkı sağlar. Özellikle de Kafka ile büyük bir uyuma sahip olan Cipher'da kullanabilirsiniz. Takımın çıkardığı toplam hasarı ultimate hasar için stoklayabilmesi ve verdiği olumsuz etkilerle düşmanın aldığı hasarı artıracağından D O T etkilerinin hasarının artmasını da sağlar. Skill point harcamaması da skill yeteneklerini çok sık kullanan D O T karakterlerini rahatlatabilir. Silver Wolf da kullanılabilir. Silver Wolf zayıflık verdiği düşmanın element hasarlarına karşı alacağı hasarı artırıp bir de karşısındaki tüm düşmanların defansını düşürüyor. Jiaoqiu iyi bir tercih ama E iki değilse diğerleri kadar harika değil. Ashen Rose etkisi bir D O T etkisi olduğu için bununla D O T takımına faydası olur. Ama ultimate hasar desteği D O T karakterlerinin pek bir işine yaramaz. E ikisi D O T takımları için çok iyi. Çünkü bu eidolonuyla bu etkinin hasarı yüzde üç yüz artıyor.
dört yıldız karakter olarak Sampo, Luka veya Guinaifen kullanabilirsiniz. Bu üç seçenek arasından en iyisi Sampo ama E dört olması lazım. Sampo E dördü sayesinde stackleyebildiği rüzgar D O T'lerini patlatabiliyor. Guinaifen'in tek sıkıntısı D O T etkilerini sadece ultimate ile patlatabilmesi. Sustain olarak Huohuo, E sıfır S bir Hysilens, Gallagher veya Trance Lightcone'lu Aventurine kullanabilirsiniz. Trance Lightcone'lu diğer kalkancılar da kullanılabilir. Mesela Gepard. Huohuo verdiği atak ve enerji desteği dolayısıyla D O T takımları için vazgeçilmez. Ama skill point çok harcadığı için üç D O T karakterinin olduğu bir takımda skill point sorunu yaşayabilirsiniz. Aventurine follow-up yapabilen bir kalkancı olduğu için Kafka'nın follow-up saldırılarını tetikleyebilir. Trance Lightcone'uyla düşmana D O T etkisi de verebiliyor. Hysilens'in Lightcone'u düşmanın alacağı hasarı artırıyor. Bu yüzden D O T takımına da faydası olur. Hysilens'in kişisel hasarı da yüksek. Bu yüzden takımın toplam hasarına da katkısı oluyor. Gallagher skill point harcamayan bir karakter. Sık sık saldırı da yapabildiği için takımınızda Robin varsa onun ultimate'ini daha hızlı doldurmasını sağlar. Gallagher her türlü tüm takımlara girebiliyor valla. Videonun başında da belirttiğim gibi D O T takımlarının eksiklikleri hala tamamlanmadı. Hysilens da D O T takımlarını kurtaran bir karakter değil. Büyük ihtimalle D O T takımları birkaç yama kullanılıp sonra tekrar rafa kaldırılacak. Bunun en büyük sebebi oyunun getirdiği mekaniklere sadık kalmaması. Bir iki senede bir bir tane D O T karakteri gelirse D O T takımlarının ayakta kalması nasıl mümkün olabilir ki? Hysilens'ın getirilmesinin en büyük sebebi üç nokta altıda gelecek olan yeni mod. Bu mod üç farklı takım oluşturmanızı istiyor. Hysilens veya diğer D O T karakterlerini diğer takımlara koyamayacağınız için bir takımı onlarla oluşturmamız isteniyor. Çünkü bu karakterler destek karakterler gibi takım değiştirebilen karakterler değiller. Ama umarım yanılırım da D O T karakterleri gelmeye devam eder. Bu sayede D O T'yi daha fazla oynayabileceğimiz alan oluşur. Hysilens hakkında bahsedebileceklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.